Kamuda örgütlü Kıbrıs Türk Kamu Görevlileri Sendikası, Kamu İşçileri Sendikası ve Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası zamları protesto etmek amacıyla Lefkoşa'da sokağa çıktı ve siyah kurdele dağıttı.
Çin'de gıda alarmı, aşırı yağışlar nedeniyle sebze tedarik zincirinde yaşanan sorunlar karşısında Çin hükümeti acil durum çağrısı yaptı. Halk, Covid on dokuz vakalarındaki artıştan da endişelenirken her an yeni kısıtlamaların gelmesinden korkuyor.
Ulusal Birlik Partisi'nin hafta sonu yapılan yirmi ikinci olağan kurultayında Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı seçilmesinin ardından parti meclis üyeleri de belirlendi.
Ulusal Birlik Partisi Meclis Grubu saray önündeki binada bir araya geldi. Toplantıya Ersan Saner'in katılmadığı gözlemlendi.
Nikos Anastasiadis iki bin yirmi altıya kadar temiz enerji kullanımı ve fosil yakıtların sınırlandırması amacıyla beş yüz milyon euroluk bir destek paketi için bütçe ayrılacağını açıkladı.
Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu bugün de toplanamadı. Meclis Başkanı Önder Sennaroğlu başkanlığında toplanmayı deneyen meclis yeterli nisap olmadığı için oturumu açamadı.
Türkiye'de aşılama oranlarının düşmesi uzmanları endişelendiriyor. Türkiye'nin günlük aşılama oranında dramatik bir düşüş yaşandığını söyleyen uzmanlar, resmi verilere göre şu anda Türkiye'de günde yaklaşık iki yüz bin doz aşı yapıldığını ifade ediyor.